Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Mad Games Tycoon devam ediyor. Destekleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Destek olmaya devam etmek için videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız da önemli arkadaşlar. Oyun hakkındaki fikirleriniz ve tavsiyelerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. on dokuz değil de yirmi yapalım bu sefer. Fare girişi. Ay. Polisiye spor oyunu nedir ya? Hepsi şey yaptı gibi sanki, değil mi? Ortalandı gibi sanki bütün puanlar. Çok fazla aralarında fark yok artık. Quark Engine. Oğlum adam güreş oyunu yapıyor. Güreş oyununda şey kullanıyor ya. İnşa şeyi kullanıyor. İnşa simülasyon motoru kullanıyor. Hay Allah'ım ya. Yüksek kalitede iki yüz elli altı renk grafik. Vay be, bir zamanlarda iki yüz elli altı renk grafik dönemi vardı. O grafikler vay be falan diyorduk. üç D falan yoktu tabi. üç D'nin ilk zamanları olduğu için iki D grafik tabi daha güzel gözüküyordu insanın gözüne. M E S modeli piyasadan çekilecek. Ona oyun yapma. Olur, yapmam. Casusluk. Ekonomik simülasyon, casusluk. Sen onu bırak. Sen casusluk araştır. Nerede o casusluk lan? Kayboldum deme. Kayboldum deme bana. Dengelemelisiniz peki. Emredersiniz başkanım. Çok yavaş ilerliyor bence ya. Yani burası bayağı bir yavaş ilerliyor. Acaba nedeni ne? O kadar adam almamıza rağmen bana yavaş geliyor, bilmiyorum. Aa, bir nedeni var tabii ki mutlaka da.
Bu arada tür araştıralım. İnteraktif film mesela. Casusluğu araştırdık. İnteraktif filmi araştıralım. Nintendo altmış dört de geliyor. Ee, şimdi şuradan bir hayran kampanyası yapalım. Yarışma düzenleyelim arkadaşlar. Buradan da pazarlama kampanyası yapalım. Gene fazla uçmaya gerek yok. Uluslararası dergi diyelim. Oyunu seçmemi, seçmeyi unuttuk tabii ki. Uluslararası dergi diyelim. Evet, Front of the Colossus bitirdik arkadaşlar. Bu sefer de gameplay geride kaldı. Biraz şöyle bir iki yüz puan falan. Ee, kendimiz üretelim bir. Bir deneyelim bakalım. Aa, kaç hafta içinde oyun çıkacak? Nasıl yapacağız onu acaba? dört hafta desem. dört hafta diyelim. Perakende satış on dokuz do-, on dokuz dolardan. Kitapçık. Ee, kitapçığı ekleyelim. Bu özellik <laughs> gerçekten iyiymiş. Ee, tişört koyalım. Poster koyalım. Ee, sticker koyalım. Balon, balon ne lan? Deste, balon da koyalım. Hadi kalem de koyalım. Üretim maliyeti on sekiz. <laughs> Perakende satış on dokuz. Ne yaptın dayı? Ay, ne yaptın? on dokuz, on dokuzsa yirmi, on bir dolar. on dokuzdan bir dakika, on dokuz çıkartalım hepsini. on dört dolar kar. yirmi dört, şimdi on dolara tamamlayacağız burayı. Kitapçık, tişört, tişörtü koymayalım. Poster, sticker, balon. Tamam. Balon <laughs> nedir ya? Tamam, balon koyalım. Ne yapalım aman. Tamam diyelim. Hmm, keşke şey yapsaydık. Copy protection falan yapsaydık. on beşinci oyunu yayınladın. Satışlarınızı arttırmak için birden fazla platform için oyun geliştirebilirsiniz. İki platform şimdi kullanılabilir.
seksen dört, seksen beş. Ayın oyun ödülünü almadık. Allah Allah. Grafikler gerçekten çok iyi. Sadece birkaç pürüz var. Sesler şimdiye kadar duyduğumun en iyisi. Hah, bu, bu düzeldi. Bu yeni favorim. Oyun kontrolleri muazzam. Ben daha önce böyle bir oyun görmedim. Bu oyun gerçekten iyi, satın almanızı şiddetle öneririm. Oyun üretelim. Front of the Colossus. Ne kadar üretmek istiyorsun? iki yüz kırk. Ha tamam, otomatik kendi üretiyormuş zaten. Aa, buraya bir makine daha alalım. Bir makine daha alalım ya. Yoksa ee, tabiri caizse cortlayacağız arkadaşlar. Bir makine daha. Hatta bir makine daha sığıyor mu lan oraya? Bir dakika. Anca iki makine sığıyor buraya. dört haftaya kadar çıkıyor. Bir hafta kaldı. İlk haftadan ne kadar satacak acaba? Sporu almış. Kolonistle. Ne yaptın dayı sen ya? Allah Allah, adam spor şeyiyle. Biz ne yapıyoruz? Aynı fiyatı oraya tekrar yazarak. Tamam. on sekiz, on dokuz yaptık orayı da. Önemli değil yani. Ne kadar satacak acaba? Makine çok az oldu ya. Onu yükseltmem lazım bir şekilde. Ve şu depoyu da yükseltmem lazım. En kısa zamanda.
Bu oyun senin motorunu kullandı. Geliştirici size kar payı açmış bir foto belgesi gönderdi. Bunlar bir işe çeviriyor da anlayamadım ya. Oyunu önce üretip sonra mı satıyorlar? Ne yapıyorlar?